Üç tane yavrusu var. Şimdi <laughs> bir resimlerini çeksene onların. Ey mübarekler ya.
Bunlar şimdi hocam yeni yavru mu?
Yeni yavru. Aa, iki tanesi var burada, biri yok.
Ee,
Acaba nereye gel? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah Allah. Ee, bu, bu kedi zaten burada gözüküyordu.
Ben burada kapıyı açtım. Emziriyormuştu. Bak, ekmek verdiğim için kedi benden hiç kaçmıyor.
Ee, <laughs>
Ey mübarekler. <laughs> Nasıl bakıyor bak bak.
ee,
Gel. Gel. Gel.
ay maşallah.
Gel. <laughs> Ya bak hele.
Renkli gözlü ya.
İnsana alışık olunca burada ben de bir şey demediğim için hayvan hiç rahatsız olmadı.
Tabii. Aynen.
Ekmek de verdim ona, gene ekmek getirivermedi. Fatma yengem biraz sonra çarşıya gidecek, ondan ekmek yiyeyim de <laughs> versin. Ey mübarek. Uykusu geldi analarının. <laughs> Uyumadı herhalde.
Aynen.
E bunlar üç taneydi ya. Biri e, öyle.
Buralardadır ya.
Nerede yavruladı kim bilir bu? Bu buralara getiriyor yavrularını. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Hmm.